Klimayı açayım. Sungur gitti, klimayı kapattı gitti. Sungur! Klimamı açar mısın? Ya kuru tamam. Kuruyor zaten, hava sıcak. İyi, iyice mutsuz olayım. Moralim yerlere düşsün. İyice gebereyim mutsuzluktan. Saçımı kurutmazsam klimamı açmazmış. Resmen baskı altındayım yani. Resmen baskı altındayım. Ben böyle car car konuşan falan bir kadınım diye millet zannediyor ki kocamın başının etini yiyorumdur. Bilmiyorsunuz içeride neler olduğunu. Adam klimamı açmıyor saçımı kurutmazsa. Deli gibi baskı altındayım ya. Ne oldu be?
Kuruttun mu saçını?
Hayır!
Kurutacaksın mı?
Kurutmayacağım. Ya lütfen şunu aç.
Hasta olursun. Saçını kurut da açayım.
Kuruyor zaten. Aşkım mutsuzum.
Saçını kurut da açayım.
Aşkım mutsuzum. Yayındayım şimdi. Gidip saçımı mı kurutayım yayını bırakıp?
2 dakika kurut. Bu sıcakta oturulmaz vallahi. Hadi sen git kurut gel, ben oyalayayım seyircini.
Diktatör!
Hadi.
Tamam. Sungur sizi oyalayacakmış. Ben saçımı kurutup geliyorum. Ama gel sen de boş bırakma o zaman.
Tamam hadi. Zorla saç kurutuyoruz arkadaşlar ya, görüyor musunuz? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Arkadaşlar diyor ki klima aç diyor. Klima şurada. Açayım klimayı, ıslak saçla burada hasta olur. 3 gün 5 gün baş ağrısı geçmez. Siz de ıslak saçla oturmayın. Bizim saç kurutma makinesinin sıcaklık ayarı da var. Sıcaklık ayarı var, onu serine al. Oda sıcaklığında hava üfleyerek de kurutabilir yani saçını. Hiç. Boş boş iş. Sonra hasta olduk, başımız ağrıdı bilmem ne. Sağlığınıza dikkatli olun. Dedeler sofrasına gitmeyecek misin Sungur abi? Bilmem. Abi geçen rüyamda seni gördün, ağlıyorum diye beni azarlıyordun. Esra, hiç ağlayan insanı ağlıyor diye azarlama huyum benim yoktur ya. Bence akıl hastalığı gibi bir şey o. Çok görürüm ben onu. Yok çocuğu ağlar, yok sevdiği birisi ağlar, ağlıyor diye azarlar bu sefer. Ulan ağlayan insanı ağlıyor diye azarlamak kadar saçma bir şey var mı? Ne kötü. Ne kalitesiz hareket. Bence çok toksik hareket ha. Yani bir şey söyleyeceğim. Hakikaten bazen ıslak saçlı duruyorum duştan sonra, babam evde çıldırıyor, anlaşılabilir bir tepki. Ya arkadaşlar sinüzit olursunuz. Sinüzit. Ben de kurutmayanlardanım. Saçınızı kurutun. Kurutmuyorsanız bile bir havalandırın. Saç çıktığınız gibi oturmayın. Bunda da aynı huy var.
Alnına ne oldu CS? Bilmiyorum ya. Kabardı burası böyle. Arkadaşlar ara ara benim cildimde, bende de herhalde sıcaklardan oluyor, bilmiyorum. Bak geçti gibi oldu şimdi. Tuhaf bir şey oluyor, böyle küçük kabarıklıklar çıkıyor. Kurdeşen desen kurdeşen değil. Kurdeşen bütün vücutta çıkıyor. Kurutunca daha çok ağrıyor. Heh, al bak bilim. Kurutunca daha çok ağrıyormuş. Ya Allah aşkına. Yani saçını kuruttuğunda saçın daha çok ağrıyorsa sende başka bir sıkıntı var. Zaten senin bir gidip baktırman lazım. Sinüzite de bir kere kaparsanız mahvolursunuz bir ömür. Hiç o işlere girmeyin yani. Abi akşam Ceren ablayla oyun var mı? Sanmıyorum ya. Montaj yapıyorum çünkü Jojo videosunu montajlıyorum. Saç kurutmaya başladığımdan beri saç dökülmem azaldı benim. Ya saç kurutmaya başlamak ne demek? Ha? İnci babaannene selamlar. Saç kurutulacak arkadaşlar. Eskiden sinüzitim vardı, kurutmaya kurutmaya alıştırdım. Şimdi başım ağrımıyor. Bakayım.
Kontrol et.
Çok yeterince kuru değil.
Ya aşkım yeter artık.
İyi tamam hadi.
Diplerini kuruttu. Tamam mı?
Tamam.
Açacak mısın?
Açıyorum. Ama saç kurutma böyle olmaz ha.
Kontrol ediyor bir de, biliyor musunuz? Beni yatağımdan kaldırıp uykumdan uyandırıp saç kurutmaya göndermişliği var. Tak.
Yeterince kurutmadığın için biraz sıcak açacağım.
Aşkım lütfen. Gerçekten kuruttum bak. Köklerini kuruttum ya.
Tamam.
Sağ ol bebeğim.
Don't you lose sight of what you want.